Herkese merhaba, hepiniz kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Az önce görmüş olduğunuz gibi elbisemi, ayakkabımı hazırladım. Bugün görümcemin nişanı var arkadaşlar. O yüzden ben de şimdi hazırlanacağım. Çok heyecanlıyız. Geçen hafta isteme törenimiz olmuştu. Benim evimde yapmıştık isteme törenini. Bu akşam da nişanımız var. Evde böyle organizasyonlu şeyli yani. Çok güzel olacak. Ben şimdi elbisemi giyerken sizler de geçen haftaki isteme törenindeki çektiğim görüntüleri izleyin arkadaşlar. Hazır olduğumda tekrardan görüşürüz. Evet, şimdi geçen haftaya gidiyorsunuz. Ben de hazırlanmaya gidiyorum.
Tabii ki.
Allah'ın emri, peygamberin kavliyle kızımız Hande'yi, oğlumuz Umut'a istiyoruz.
Amin.
Nasipse.
Nasipse. Çocuklar birbirlerini sevmişler. Maşallah ikisi de birbirlerine çok iyi yakışıyorlar.
Aman Allah'ın şeylerini bozmasın.
Allah ağızlarının tadını bozmasın.
Evet,
Önemli olan bu. Hayırlısı olsun.
hayırlısı olsun. Ne yapayım?
Evet, şimdi gelin hanımla kahve seansları arkadaşlar. Görümcem istendi. Şimdi de kahveleri yapıyoruz. Herkesinkini yaptık. Şimdi birazdan da damat beyin kahvesi bitecek. Tuz katacağız. Başka ne katacağız Handeş? Handeş.
Sadece tuz.
<laughs> Sadece tuz mu katacak? Yine insaflı çıktı hadi. Kimisi acı biber falan katıyor arkadaşlar, değil mi? Evet.
O kadar yapmıyor.
O kadar yapmıyor.
Yazık.
Hatta tuzu da böyle azıcık atalım ki.
Yazık.
Şu da kaynadı mı acaba? Şimdi son misafir kahveleri bittikten sonra Hande'nin tuzlu kahvesine geçiyoruz. Yine yengesinin kahvesini kendi elleriyle hazırlıyor benim görümcem. Kıyamam ben sana. <laughs>
Şöyle.
Evet. Şöyle damat bey'e de şöyle güzel bir fincan seçtik arkadaşlar. Düz beyaz olsun dedik. Evet, geldim. Şimdi damat beyin kahvesi hazırlanıyor. Evet. Bundan kaç sene önce ben yaptım? Damat kahve. 5 sene önce.
5 sene önce.
Evet. Ay ne çabuk da geçmiş ya.
Evet şimdi.
Şimdi Hande'de sıra. Evet.
Bir.
Tuzlar.
Gelsin tuzlar.
<laughs> Gelsin tuzlar.
Gelsin bol tuzlu.
Bakalım damat bey ne kadar içebilecek?
Tuzu da hiç sevmez.
Ya sevmez mi? <laughs>
Çok mu oldu? Neyse bol olsun.
Aa, at at at, bol at, bol at. <laughs> Kahve makinem bozulmasın ama.
İçemezsin.
<laughs>
İçemezsin.
Çocuğa bol da su koyalım, yazık.
Evet, suyunu da hazır edelim, yazık.
<laughs> Ay kıyamadım damada da ya. Yengesi kıyamadı.
Basmam gerekiyor değil mi yenge?
Ha, bir kere basacaksın yengem, aynen. Heyecanlı mısın?
Biraz.
Böyle yapacağız. Tepsimizi hazırladık, suyumuzu koyduk. Ben de Umut tuzlu kahve içecek. Ben de şekerli kahvemi içivereyim böyle. Koydun mu?
Bol tuzlu.
Evet, bol tuzlu, bol şekerli. <laughs> Dur, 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 bekle.
Gidiyorum.
Evet, şimdi tuzlu kahve geliyor.
Hadi geçmiş olsun.
Evet, hadi geçmiş olsun. Nasıl? Evet, ben hazırım arkadaşlar. Saçlarımı da hemen düzleştirdim. Evden çıkıyoruz. İnşallah isteme törenimizi beğenmişsinizdir. Ben de böyle kırmızı bir elbise giydim arkadaşlar. Yine şöyle size gösteremiyorum. Tabii ki bugün vloglayacağım ama evde de beni görün istiyorum. Böyle hazırlandım. Samet de şimdi aşağıya indi. Ben de acele bir şekilde aşağı iniyorum. Bir de Trendyol'dan bu elbisenin altı için şeffaf terlikler söyledim arkadaşlar. Zaten girişte görmüştünüz şeffaf terliklerimi de. Videonun başında çekmiştim. O zaman ne yapıyoruz? Evden çıkıyoruz. Börülcemi, görümcemi nişanlamaya gidiyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım sizler de benimle birlikte.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago.
Nazar boncuğu. <laughs> İlk takım benden. Nereye takayım şöyle gözükmeyen bir yerlere?
En kıymetli, en pahalı takı.
Evet, nazar değmesin. Çok güzel. Evet. Şimdi kahveleri yapıyoruz yine. Hande yine tuzu döktürüyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Ben de burada 5 fincan yapıyorum.
Oo, nasıl kaynıyor, kaynıyor.
İşte gör bakalım.
Bakalım bu seferki neyle?
Haydi bismillah.
Güzel.
Bu seferki ballı değil mi kızım?
Evet.
<laughs>
Yok, bence onda anne müdahalesi var. Yaptırmadı.
Ya anne.
Fazla içme oğlum.
Bu adettir yani. Artık hepiniz hoş geldiniz. Uzaktan ve yakından geldiniz. Hepiniz hoş geldiniz. Ellerinize, ayaklarınıza sağlık. Bu vesileyle de inşallah yani çocuklarımızla bir ömür boyu Allah'ım sevdiklerinin ömrü mutluluk ve saadet versin. İnşallah.
İyi değil mi? Hı hı. Hı hı.
Maşallah bunlar hiç çıkmaz bunlardan. Gözünüzü üzmeyin. İlk önce bizi bulursunuz karşımızda. Bismillahirrahmanirrahim.
Aynı anda. <laughs>
Hadi bakalım.
Evet. Evet, nişanımız bitti arkadaşlar. Şimdi gelen hediyeleri açacağız Hande ile birlikte. Böyle büyükçe bir sandığımız var. İçinden ne çıkacak çok merak ediyorum Hande.
Bakalım açabilirsin.
Evet.
Böyle havlular.
Burada cade var.
Cade.
Burada tülbentler var galiba.
Aa, bu da küçük sandık. Ay çok güzelmiş değil mi?
Tülbent, tesbih, çorap,
Yine güzel çoraplar var. Patikler var.
Patikler var. Çorap, patik, tülbent. Burada onlar var.
Hı, güzel. Hepsi çok güzel. Özenle hazırlamışlar değil mi?
Aynen, çok güzel. Boyaları bak.
Evet.
Bu şey zaten herhalde.
Kozmetik şeyi galiba bu.
Kozmetik şeyi gibi, evet. O çikolata.
Aynen.
Aynen, parfüm falan var.
Ay evet çok güzel.
Burada çok önemli şeyler var herhalde.
Forever. Avon şeylerinden değil mi?
Duş jeli,
Ha, parfümleri falan çok güzel.
Çok güzel.
Çok tatlı.
Bunlar.
Bunlar hep çeyize değil mi anne? Çeyize koyacaksın.
Burada da bu.
Evet, burada gondol var. Aç da çikolata yiyek. <laughs> Arkadaşlar bir vlogun daha sonuna geldik. Saatlerimizi görüyorsunuz. 3'e çeyrek var. Artık nişanımızı da yaptık. Çok güzel geçti. Elimden geldiğince sizlere de paylaşmak istedim. İnşallah sizler de videomuzu beğenmişsinizdir. Buradan da Börülcem'e tekrar tekrar öpücüklerimi, mutluluklarımı gönderiyorum tekrardan. Şimdi eve geldik. Bir kahve içmeden tabii ki bu Ayşe uyur mu? Hayatta uyumaz. O yüzden Türk kahvesi yapacağım şimdi Samet'le ikimize. Daha sonra uyku vakti. Ama belki de uyumayıp sizler için bu videonun bir kısmını editleyebilirim. Artık bu videoyu ne zaman editleyebilirsem o zaman inşallah yayına koyacağım arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Instagram hesabından takip etmeyi de unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Bay bay.